Herkese selamlar. Bu videoda Josh Malerman'ın Kırmızı Piyano isimli romanını anlatacağım. İncelemeye girmeden önce kitapla ilgili kısa bilgiler vereyim, sonra da içeriğine geçelim. Kitap üç yüz altmış sayfa ve iki bin on yedi yılında çıkmış. Çevirisini Aslı Dağıl yapmış ama çok beğenmediğimi belirteyim. Zira cümlelerde anlam hataları fark edilebilir derecede. Bu kitap Josh Malerman'ın okuduğum dördüncü kitabı. Kafes romanı vardı, onu zaten bilmeyen yoktur. O en iyisiydi. Gölün Dibindeki Ev diye bir kitabı vardı. Teftiş ve ardından Kırmızı Piyano. Bir ara diğerlerini de anlatırım sizlere. Spoiler olmadan anlatacağım yine sizlere. Ardından fikrimi söylerim. Ona göre sizler de okuyup okumamaya karar verirsiniz. Kitap İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonrasını ele alıyor. Philip isimli asıl karakterimizin perspektifiyle olayları görüyoruz. Philip ve üç arkadaşı zamanında orduda müzisyen olarak çalışmışlar. Savaş bitince ülkelerine dönüyorlar. Rock türünde parçalar çıkarıyorlar, iyice satış yapıyorlar. Bir gün grubumuz barda takılırken bir adam geliyor ve gruba iş teklifi sunuyor. Bizimkiler adamı görünce ordu mensubu olduğunu anlıyorlar tabi. Teklif şu: önce bir ses kaydı dinleteceğim, ardından işi anlatacağım, karar vermeniz için üç saatiniz var diye de ekliyor. Adam kendine kulak tıkacı takıyor ve kaydı oynatıyor. Grup sesi dinlerken garip bir şekilde kendinden geçmeye başlıyor. Bayılma, mide bulantısı sönmesi gibi etkiler gösteriyor. Şaşırıyorlar tabi. Ordu mensubu adam diyor ki bu ses çölden geliyor, kaynağını bulamıyoruz. Aynı zamanda nükleer silahları etkisiz hale getiriyor ve yine aynı zamanda normal silahlar da etkisiz hale geliyor. Daha önce iki ekip gönderildi ama sesin kaynağı bulunmadı. Hem vatani bir görev olarak hem de iyi bir ücret karşılığında ekip oraya gidip sesin kaynağını bulma görevini kabul ediyor. Gerisini anlatmayayım. Buraya kadar bir bölüm gibi düşünün. Kitapta bir de yaşananlardan altı ay sonrası anlatılıyor. Yani bir olayın yaşandığı dönem bir de altı ay sonrası sırayla anlatılıyor. altı ay sonrasında kısaca anlatayım. Philip hastanede gözlerini açıyor. Kafasını sağa sola çeviremiyor tabii. Çünkü vücudundaki her bir kemik kırılmış. Hemşireler şaşkın ve umutsuz. Philip'in hep öleceği düşünülüyor. Öyle olmuyor tabii. Philip hızlı bir şekilde iyileşmeye başlayınca kitabın farklı bir konusu olduğu anlaşılıyor. Daha da fazla anlatmayayım. Çölde yaşananlar ve hastanede yaşananlar oldukça sürükleyici. Kitap ilk sayfadan son otuz kırk sayfaya kadar çok sürükleyici. Gerilim ve merak duygusu hep zirvede. Ta ki son otuz kırk sayfaya kadar. Arkadaşlar, kitap çok sık şekilde belirttiğim gibi sürükleyici olmasına rağmen sonu bağlanmıyor. Hiç olmadığım şekilde hayal kırıklığına uğradım. Bir de kitap roman olmasına rağmen kısa yazılmış bir hikayenin uzatılarak anlatılması gibi olmuş. Bazı kısımların sırf sayfa sayısı uzasın diye yazıldığı belli oluyor. Kısacası sonunu çok takmazsanız okumaktan oldukça keyif alırsınız.